Evet, Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bizim yeni yatırım yaptığımız projelerden bir tanesi BitDoge. Biliyorsunuz ki biz yatırım yaptığımız projeleri de inceliyoruz. Bu zamana kadar hani düştü mü çıktı mı, nerelerde listelendi, ne oldu, ne bitti. Çünkü ICO projelerinde tutturmak çok önemli. Biz bunu başarılı bir şekilde yapmaya çalışan bir ekibiz. Yanlış anlamayın, yani %99'u ICO'ların batacaksa o %1'i tutturduğumuzda biz 1000x, 100x, 1000x'i alabilecek derecede araştırmalar yapıyoruz. BitDoge'nin geliş şekli farklı. Ben şunu söyleyeyim. Bunun öncesinde Pepe de aynı şekilde gelmişti. Yani Pepe'yi de aynı, ya Pepe'yi aynı yazılımcı yazdı diyemem ama Pepe de aynı şekilde gelmişti. Ve Pepe de bu şekilde başladı bu işlere. Başladığı süreç içerisinde de geldi. Yani ben hatta bunu gruplara attım. Dedim ki böyle böyle bir Pepe diye bir kripto para birimi var. Bunu şişireceklermiş, patlatacaklarmış. Ama ben meme token olduğu için bu coin'i almayacağım dedim ve o zaman almamıştım. Almamanın pişmanlığı var. Şimdi BitDoge diye bir kripto para birimi var. Bu BitDoge'nin geliş şekli de tamamen parayla alakalı. Bu adamların biz parasının olduğunu biliyoruz. Bir meme token olmasına rağmen yazılımının ve kripto para zincirinin çok iyi olduğunu biliyoruz. O yüzden biz BitDoge'nin iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz. Paranın olması şöyle bir avantaj. Eğer adam yazılıma para veriyorsa, yani senin yaptığın yazılıma adam para veriyorsa, bu adam bu parayı yazılıma verebiliyorsa, bir çanta para yazılıma verebiliyorsa bu adam reklama para vermekten korkmaz. Neden ICO açıyor diyorsunuz? ICO açmasının sebebi çoğu yönde reklam. Çünkü biliyorsunuz ki yani mesela Bicity 57 milyon dolar topladı ICO'da. Burada 500 bin dolar, 600 bin dolar miktarlar görüyorsunuz. Çoğu ICO reklam arkadaşlar. Yani insanları ne kadar fazla kendimize katabiliriz. İnsanları kendine katarken de aynı zamanda bir satış gerçekleşiyor burada. Bu tabii bu ne kadar süreceği belli değil. ICO'lar bir yıla kadar sürebiliyor. Ama BitDoge'nin ileride duyduğumda Pepe gibi bir yerlere geldiğini duyduğumda benim de 3 kuruşum kenarda dursun diye biz 1000 dolarlık bir yatırım yaptık. En az 108 dolarlık yatırım yapılabiliyor BitDoge'ye. Bilginiz olsun. Bakmak isteyenler olursa aşağıda linkini vereceğim. Araştırın, inceleyin. Hoşunuza giderse aşağıdaki linkte %4'lük bir avantajınız olacak. Yani %4 size verecek, %4 de bana verecek. Bilginiz olsun. BitDoge olarak. BitDoge'nin Aslında mantığı da şu şekilde. Biz bir meme token aramıyorduk aslında. Yani biz meme token'a yatırım yapmayı beklemiyorduk. Şöyle düşündük. Dedik ki bizim portföyümüzde yapay zekadan, bakın bizim sepetimiz diğer kimsenin sepetine benzemiyor. Onu söyleyeyim öncelikle. O yüzden en çok parayı biz kazanacağız. Haziran'da görürsünüz. Biz yapay zekadan bir ICO projesi seçtik. Bak, yapay zekadan WorldCoin'i seçmedik, Render'ı seçmedik, diğer coin'leri seçmedik. Bir yapay zeka coin'i seçtik. Bunun mantığını şöyle açıklayayım size. Yapay zekada coin'ler 3 milyar dolar, 2 milyar dolar, 5 milyar dolar fiyata ulaştı. Ya bunlar 50 milyar dolara gelirse benim paramı sadece 10x katlar. Yani benim yatıracağım para zaten düşük olacak. Düşük olacaksa ben şansımı bu şekilde kullanayım. Büyük coinlerden yatırım yaptıklarımız var. Terra Classic, XLM, Toncoin var mesela. O yatırımlarda zaten biz boğada çok iyi bir para vuracağımızı düşünüyoruz. O yüzden bunlara yapay zekadır, işte meme token'dır. Meme token'ı eklemeyi hiç düşünmüyordum. Ama meme token'ların geldiği noktalar 18 milyar dolarlar, 10 milyar dolarlar, 6 milyar dolar miktarlara geldi. Şimdi yatıracak bir 1000 doların varsa senin 10 milyar dolarlık bir meme token'a para yatırıyorsan mantıklı olan şey senin 1000 doların 10.000 dolar olarak çıkar mı? Çıkar. Sana yetiyorsa hayırlı olsun. Ama 1000 doların 100 bin dolar, 1 milyon dolar çıkması için mutlaka baştan bir coin yakalanması gerekir. Mutlaka. Baştan bir tane coin yakalarsanız o eşiği atlıyorsunuz zaten. Biz çok fazla bu işle ilgileniyoruz. Yani ICO işiyle ilgileniyoruz. Biz 100 tane ICO'ya bakıyorsak bir tanesini söylemeyi düşünüyoruz. Bir tanesini söylemeyi düşünüyoruz. Yoksa çok önemli değil yani. BitDoge'nin linkini aşağıya bırakacağım. Bakmak isteyenler bakabilir. Biz ilk 50'de olacağını düşünüyoruz. Yani Dogwifhat gibi bir etkisinin olacağını düşünüyoruz. Zincirinin çok sağlam olduğunu düşünüyoruz. BNB, Solana, Ethereum ve diğer zincirler de olacak. Zincirinin sağlam olduğunu düşünüyoruz ve yazılımının kaliteli olduğunu biliyoruz ve adamlarda para olduğunu biliyoruz. Bu da bizim bilmemiz için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bazıları çok fazla eleştiriyor. BCT'yi de çok fazla eleştiriyorlar. Ben şöyle söylemek istiyorum. Şimdi %15'lik bir düşüş var değil mi? Ağustos ayında 20.000 tane cüzdan açmış arkadaşlar. Yani 20.000 kişinin dağıtımını yapmış kripto para birimi. Şimdi biz buna yatırım yaptık. Bayağı 8-9 ay bekledik yani bunun açılmasını, gelmesini falan. İnsanlar şöyle düşünmeli bence. ICO projeleri bir şeyleri başarmak için bir yola girdiyse o yolu tamamlamak istiyorsa devam eder. Yani bir site deseydi ki benim ICO'm bitti, ben siteyi kapattım, benim sitemin süresi doldu, bitti, site kapandı gitti. Sizin paralarınız da boşa gitmiş olacaktı değil mi?
Bunu yapmadı. Ne yaptı? BCT listeleme yapmaya başladı. Kaç tane borsada listeli? 5 tane borsada listeli. Şimdi bunu yaparken bizim ICO'dan girdiğimiz bir proje. Bunun üstünde girmişimdir. Yani 0.1 maliyeti vardır bana. Ama şu anda 0.007. Çünkü Ağustos'ta 20.000 tane cüzdan açmış. 5 tane borsada listelemiş. Şimdi gidişata baktığınız zaman bir yapay zekada şu anda telefon programı yazılan bir yapay zeka projesi. Biz küçük miktarlarda, benimki çok da küçük değil bir siteye yatırdığım miktar da, biz küçük miktarlarda ICO'lardan yatırım yaptığımızda bu projelerin nerelere gelebileceğini anlatmaya çalışıyoruz. Tamam, yani yarın bir gün yani en tepelerde BCT AI projesi diye bir proje çıkarsa en tepelerde iyi para kazanabilelim diye var. Şunu söyleyeyim size. Şimdi çıktı 5 tane borsada listeledi. Bence başarılı gidiyor. Düşüşler var. Buna çok kızıyorsunuz. Ben buna kızmanızı anlamıyorum. Çünkü 20.000 kişi satıyor şu anda. Ya bir zahmet yani %15'ler %20'ler düşsün. Bir de arada çıkışlar oluyor. O da ayrı konu. 20.000 holders'ı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 20.000 kişiye dağıtmış. Ve da sana coin geliyor. Sen bunu satabilir şekilde borsalara aktarabiliyorsun. Bekletebiliyorsun. Yatırım yapabiliyorsun. Bunu kullanabiliyorsun. Ağustos ayında kızılacak şey değil düşüşler. Ağustos'tan sonra Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta yine listelemeye giriyor. Eylül'de bu program çıkacak. Eylül'den sonra gene listeleme. Ekim, Kasım, Aralık gene majör borsalarda listeleme devam edecek BCT için. BCT yolun başında bebek olarak yürüyor. Siz ne kadar fazla içeride kalırsanız o kadar fazla para kazanıyorsunuz. ICO'dan yakaladığınız bir proje şurada. Bir de şunu söyleyeyim. Market cap'ten çok fazla para çektiler. Bakın burada 200 milyon dolarlar, 2 milyar dolarları gördü. Çok fazla para çektiler. Bunun amacı da zaten Ağustos ayında açacak. Herkes satıp çıkmasın diye çektiler. Satan satacak, gerçek yatırımcı kalacak. Buradaki ayrımı yapacaklar. Ondan sonra yoluna devam edecek. Sizin beklentiniz BCT'de ne? Ben bugün satayım. Bugün sattığımda 100x ile satabileyim. Siz bu projeyi 100x ile satmak isterseniz eğer satabilir misiniz? Satabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Bitcoin'in 100x yapması 4 sene sürdü. 2009'dan bakarsanız eğer 2009'a bakarsanız yaklaşık 2009'dan 2013'e bir serüven var. 4 sene. 2013'ten 2017'ye bir serüven var. 4 sene. 4 sene Bitcoin'i bekleyemedik. BCT'yi daha yolun başında Beklememiz gerekir diye düşünüyoruz ve bu şekilde de boğaya BCT ile girmeyi düşünüyoruz. Yapay zeka alanında bizim yatırım yapabileceğimiz en eli ayağı düzgün bir yapay zeka projesi, hem de bebekte. Biz bu şekilde. Meme token ICO projesi. Yani yarın baktığınızda farklı bir şey konuşmayacağım. Yarın baktığınızda da aynı şeyi konuşacağım. Yani dönüp bunlar şey değil ha. Bunların hiçbiri sponsor mu sponsor değil. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bunlar benim yatırım yaptığım kripto para birimleri. BitDoge'ye 1000 dolar civarında yatırım yaptım. BCT'ye daha fazla yatırım yaptım. Miktarını söylemek istemiyorum. BCT'ye çok fazla yatırım yaptım. 5 borsada listeli bence yeterli. Çünkü Ağustos'un sonuna geldik. Artık dağıtımlar bitiyor. Alanlar alabilir. Terra Classic'te yatırımlarımızın arkadaşlar %80'i Terra Classic'te. Şimdi insanların yanlış düşündüğü bir şeyi gördüm ben. İnsanlar diyor ki ya işte şu kripto para birimi çok iyi gidiyor. Ya bu kripto para birimi çok iyi gidiyor ama bunlar boğada patlar. Bakın boğada patlayacak kripto para birimleri önceden hiçbir zaman iyi gitmemiştir. Yani tutulmuştur. Sürekli aşağı basılmıştır. Bir şeyler yapılmıştır ve aşağı doğru iniyordur. Boğadan önce kripto paranın şöyle bir söylenti var biliyor musunuz? Ne kadar fazla inerse o kadar fazla çıkar boğada. Bakın şöyle o söylenti boştan gelmez. O söylenti şundan gelir. Terra Classic'i ne kadar fazla aşağı basarsanız o kadar fazla yukarıya çıkacaktır. Bunu çok kez söylediğimde insanlar şunu diyor. Diyor ki bu batmış bir coin. Bu sıfıra doğru gidiyor. Sıfıra doğru gidiyor ama işte değeri de işte aynı kalmaya çalışıyor falan. Alta doğru basmaya çalışıyorlar ama basamıyorlar. Yukarıya doğru basacakları zaman da içerideki kişiler para kazanacak. Ne zaman? 27 Kasım'da. 27 Kasım'da ne var? Amerika seçimleri bitmiş oluyor. Trump'ın kazanması öngörülüyor ama bilmiyoruz seçimleri daha. Kamala Harris gelirse ne olacak? Kripto paralar ne olacak bilmiyoruz. Ama Trump kazanırsa kripto paralarda uçar bir boğa olacak. Yani 265 binlerde bir Bitcoin göreceğiz. Terra Classic'i buradan bak sadece Kasım 27'ye kadar 10x'i göreceğiz. Kasım 27'den bir de şunu da unutmayın. Kasım 27'ye kadar 10x yapan kripto para birimleri Haziran'a kadar kesinlikle ve kesinlikle 100x yapacaktır. Kesinlikle ve kesinlikle. Çünkü boğa da, yani bu boğanın öncesindeki durum Ağustos'ta. Bu zamanlarda yere basarlar. Ama boğanın başlangıç tarihine, başlangıcına böyle dikine yukarıya doğru giden kripto para birimleri 100x'e de gider yani. Onda sıkıntı yok. Terra Classic'te bizim %80'imiz var. Bu tarihi de unutmayın arkadaşlar. Not edin. Gelince, yeri gelince söyleyeceğiz.
Şimdi Stellar diyoruz. Stellar biz aslında XRP kaynaklı ve Pi Network kaynaklı Stellar diyoruz. Pi Network'ün çıkması senin kazman ya da kazmaman ya da o parayı alman ya da almaman. Pi Network de çıkacak bu arada Kasım'da, bilginiz olsun. Senin o parayı alıp almaman çok önemli değil. Bunun zincirinden para kazanmaya çalışacağız. Niye? Pi Network çıktığında 55 milyon kişide Stellar tabanında bir kripto para birimi çıkmış olacak. 55 milyon kişi Stellar'da çok iyi bir etki yaratacak ve Stellar'ın değerini çok rahat, çok rahat 10x'e 100x'e doğru götürecektir diye düşünüyoruz. Stellar için fiyat beklentimiz 300 milyar doların üstünde olacak. Bilginiz olsun. Fiyat beklentimiz dediğim yani piyasa değeri 300 milyar doların üstünde olacak. Bilginiz olsun. Biz o şekilde bekliyoruz. Diğer bir konuda XRP. Stellar'ı elimizde tutmamızın aslında büyük nedenlerinden biri XRP. XRP'nin değerinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. O yüzden Stellar'a yatırım yapıyoruz. Yoksa XRP'nin çok ciddi bir şekilde yükseleceğini düşünüyoruz. Stellar'da zaten benzer bir kripto para olduğu için, aynı sistem devam ettiği için XRP'nin arkasından yukarıya doğru yükselecektir diye düşünüyoruz. Bizim boğa sepetimizin bir sonraki coin'i Stellar'dır. Stellar'a yaptığımız yatırım %18 civarlarında şu anda. Şimdi tonla ilgili şunu söyleyeyim. Bakın bunlar hep sürüncemede kripto para birimleri, görüyor musunuz? Yani burada işte şöyle oldu, böyle oldu, patladı diyebileceğiniz bir kripto para birimi yok. Belki bir siteye dersiniz ama aldığınız fiyatın daha aşağısında. Bunlar sürüncemede kripto para birimleri. Şimdi çoğu kişi bu kripto para birimlerini bir yabana atar, bir kenara koyar. 3 yıl, 4 yıl hiç kıpırdamaz bunlar. Boğa sezonu bir gelir abi. Bu kripto para birimlerine bir giriş olur. Bir giriş olur. O zaman daha farklı şeyler konuşuruz. Toncoin'de hop Telegram'ı sahibini tutukladılar. Şimdi bu biraz iyi gidiyordu. İyi gidiyordu. Aşağı doğru inmesine sebep oldu. Bu aşağı doğru inmesi yani endişelenmeli miyiz sorusunu beraberinde getiriyor. Bu zamanlarda yapılan hamleler aslında yatırımcının daha ucuza coin alma zamanı. Tamam mı? Yani adam daha ucuza coin almak için her şeyi kullanıyor. Elindeki her şeyi. Toncoin aşağı mı bastı? Daha ucuz aldı. Bak lap lap diye girmiş biri. Gördünüz mü buradan? Bak tek alım bu abi. Tek alım. Bak tak diye girmiş buradan birisi. Hem de sağlam girmiş yani. İyi para sokmuş buradan içeriye. Burada mesele ne abi? Seni coin'li dibe sokacak ki senden ucuza mal alacak. Boğa sezonunda geçirecek ondan sonra boğa sezonunu. 10x'tir, 20x'tir, 100x'tir. Bunun arkasında milyon milyon hesabı olan Telegram oyunları var. Ve inanılmaz yerlere geleceğini düşünüyorum. Terra Classic, XLM, Toncoin. Bu bak merkeziyetsiz ekonomi Terra Classic.
Ödeme aslında Stellar bir ödeme birimi. Ödeme birimi olarak Stellar. Telegram oyunlarından dolayı Toncoin. Boğaya gireceğimiz kripto para birimleri. Yapay zeka olarak ICO'dan BCT'yi seçtik. Ha 100x olur, 1000x olur. Allah bereket versin gider. 2x olur, 4x olur. Ne olur belli olmaz. Ve bir meme token'dan sadece bunu ekledik abi. Sadece bunu ekledik. Pepe'de duyduk, eklemedik. Bunu duyduk, ekledik. Bilginiz olsun. Yani ben aşağıda link vereceğim. O linkten alırsanız bir sürü BitDoge var. Siteyi seçemeyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Aşağıdaki link size doğru siteyi verecektir. Bakmak isteyen bakabilir. Meme token'dan sadece BitDoge var. Başka bir kripto para birimiyle girmeyeceğiz. Meme token'ı aldık. Yapay zekayı aldık. Merkeziyetsiz ekonomiyi aldık. Ödeme birimini aldık. Telegram aldık. Ha, Web3'ten bir şey yok diyeceksiniz. Web3'ten bir şey seçmeyi düşünmüyorum ama çok güzel, kelepir, hani BitDoge gibi bir ICO bulursam kelepir güzel. O girmeyi düşünüyorum. Ha, bu şekilde gireceğiz. BitDoge bu arada 108 dolardan aşağı vermiyor. Zengin oldukları zaten buradan anlayabilirsiniz. Herkes giremiyor zaten içeriye. 108 dolardan aşağı vermiyor. Biz 1000 dolar uygun gördük. Biz o şekilde uygun gördük. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.